Evet, biz şimdi Azra ile ne yapıyoruz?
Kurabiye tutun yapıyoruz.
Kurabiye yapıyoruz, değil mi? Aa, sen yaptın mı kurabiyeni?
Evet.
Evet. Nasıl, ne şeklinde yaptın kurabiyeni?
Yıldız.
Yıldız şeklinde yaptın. Ama anneciğim ters bastın yıldızı. Öbür tarafıyla keseceksin yıldızın. Tamam mı? Bir daha öteki bunu aç. Şu hamuru aç. Onu da kes bakayım. Şu önündeki hamuru iyice aç. İyice aç. Yıldızın öbür tarafıyla basacaksın. Bastır yıldızın öbür tarafını. Heh. Aferin. Heh, bak böyle. Gördün mü? O şimdi ne oldu? Kurabiye oldu. O yıldız kurabiyeyi al, tepsiye koy. Yıldız kurabiyeyi al, tepsiye koy. O yıldız kurabiyeyi al, tepsiye koy. Buraya tepsiye koy. Tamam?
Ne?
Şu yıldız kurabiyeyi al, tepsiye koy.
Böyle yapacağım.